Çakşır otu boyu 3 metreye kadar uzanan bir bitki türüdür. Ana vatanı İran olarak bilinir. Ancak kökleri bulunduğu takdirde hemen hemen her toprağa ekilebilir. Çakşır otu bitkisi çok fazla kurak olmadığı takdirde her toprağa uyum sağlayabilir. Çakşır otu Türkiye'de eczanelerde bile satılır. Çakşır otu maydanozgiller familyasından gelen çiçekli bir bitkidir. Çakşır otu 170'ten fazla türe sahiptir. Bazı türleri sarı çiçeklere sahiptir. Türkiye'de Güneydoğu Anadolu ve Akdeniz bölümlerinde yetiştirilebilir. Dünyada ise Hindistan, Pakistan ve İran'da yetiştirilebilir. Yapısında yer alan maddeler nedeniyle yaygın olarak kullanılabilen bir bitkidir. Çakşır otunun ekimi. Çakşır otu çoğunlukla yabani olarak yol ve tarla kenarlarında yetişir. Ama kültürel olarak da yetiştiriciliği yapılabilmektedir. Yetiştirmek için tohumlar kullanılmaktadır. Yetiştirmek için tohumlar kullanılırken ekmek için güzelce işlenen toprağa çakışır otu. Tohumları serpiştirilmek yeterlidir. Tohumlar toprağa 4 ila 6 santim altına gelecek biçimde ekilmesi gerekir. Bu bitkiden azami verimi elde etmek için tüm gün güneş ışığı alan yerlere çakşır otu tohumlarını ekmek gerekmektedir. Çakşır otunun bakımı. Bakım isteyen bir bitki değildir. Dayanıklı olması nedeniyle zor şartlar içinde de verimli yetiştirilebilir. Çakşır otunun verimi arttırmak için devamlı sulamak ve zararlı bitkileri atmak gerekmektedir. Gübreleme ihtiyacı çok değildir. Hasat ve toplama. Çakşır otunun hasatı yapraklarının kesilmesiyle yapılmaktadır. Gereken ergenliğe ulaştığı zaman hasat yapılabilmektedir. Hasat edilen yapraklar yıkanacak, kurutulur ve sonrasında kullanılmak üzere işleme verilir.